Of, 2 saattir burada ağaçları izliyorum ama hala aklıma bir şey gelmedi. Belki biraz da gökyüzünü seyredersem aklıma nefis bir şarkı gelir. Ağaçlar ve güneş ve kurbağa ile atmaca, kupa bardakta çay, bunu da mutlaka say. Ya of, niye olmuyor? Yumak, şarkı yarışmasına çok az kaldı ve benim hala bir şarkım yok. Şu şarkı nasıl sence? Okulda tebeşir yok ama benim keyfim çok. Biber dolması ve kerpeten yere düşerim bazen oyun oynarken. Hey Yumak, nereye? Şarkının en güzel yerine geliyordum. Of, Yumak bile beğenmedi. Sanırım artık yardım almalıyım. Neşe abla, Zuzu abla.
Mutlu, biz de seni merak etmiştik. Neredeydin?
Şarkım için çalışıyordum abla. Yarın son gün ve hala hazır değilim. Ne olur bana yardım edin.
Doğru yerdesin Mutlu.
Tam yerine geldin. Sen hiç merak etme. İyi bir şarkı için önce kendini ifade eden doğru sözleri bulmalısın Mutlu.
Ben mi? Siz yazsanız daha kolay olmaz mı?
Olmaz Mutlu. Bu senin şarkın. Sözlerini de sen yazmalısın.
Sonra da bu sözlere güzel bir ritim bulursak harika bir şarkın olur. Ve gelsin alkışlar.
Beni ifade eden sözler. Yani kek, top oynamak ve süper mutlu gibi mi?
Süper Mutlu güzel bir başlangıç.
Evet, bu harika bir başlangıç.
Düşünsene, seni anlatan bir şarkı.
İşte bu. Şarkın gerçekten çok eğlenceli oldu.
Evet, son yıllarda dinlediğim en güzel şarkı diyebilirim.
Mini, Mani ne düşünüyorsunuz? Sizce nasıl?
Ben çok sevdim Mutlu. Bu tam bir mutlu şarkısı oldu.
Bence de.
O zaman belki de ismini Mutlu Şarkısı koymalıyız.
Süper mutlu şarkısı. Hemen annemlere haber vermeliyiz. Hazırsak başlıyorum. Süper ve mutluyum ben, en süper mutluyum. Bazen uzaya giden, her boşlukta kek yiyen. Oo! Hey, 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 süper ve mutluyum ben, en süper mutluyum. Etrafını gözleyen, her gün biraz daha büyüyen, süper ve mutluyum ben, en süper mutluyum. Süper ve mutluyum ben. Hey!
<laughs> İşte bu kadar. Sen gerçekten en süper mutlusun.
Evet sayın seyirciler, şimdi de karşınızda Süper Mutlu şarkısıyla Mutlu.
Süper ve mutluyum ben, en süper mutluyum. Süper ve mutluyum ben. Hey!